Ee, bir failin yapabiliyor olması gereken şeyler: durum değerlendirmesi yapmak, yeni yapabildikleri eylemler üzerinden yeni durumlar üretmek, yeni durumlar üretebilmek, yani çevreyle ilişkiye girebilmek, durumla ilişkiye girebilmek. Bu durumların hangisinin iyi, hangisinin kötü olduğunu ölçebilmek, bu e, yani buna dair bir ölçütün olması, bir kriterin olması ve mümkünse e, bir e, durumun sonuç olup olmadığını tayin edebilmek. Yani temelde bir e, failin ortama, e, bunu sanırım e, kernel space söylemişti. Bir failin ortama uyum sağlamasının araçları bunlar. E, yani bu, bu çerçeve problem ne olursa olsun, çevre ne olursa olsun, ortamın yapısı ne olursa olsun değişmiyor. Yani benim her türlü bütün failler mutlaka bir durum değerlendirmesi yapabilmesi gerekiyor. Mutlaka bir o durumla ilişkiye geçebilmesi gerekiyor. Eyleyebilmesi gerekiyor. Ee, ve mutlaka e, eylemi sonucunda ulaşa, eylemi sonucunda oluşabilecek yeni durumları tahayyül edebilmesi gerekiyor. Şimdi insanlar üstünden düşündüğümüz zaman bu çok karmaşık bir hale geliyor. Çok böyle problemli bir hale geliyor. Ama bunu daha basit bir yerden okuyalım. Örneğin satranç oynamak, örneğin X O X oynamak, örneğin Sudoku çözmek. Daha böyle yani basitleştirelim olabildiğince. Ee, örneğin satranç oynadı, satranç oynadığını düşündüğümüz bir faili ele alalım. Satranç oynayan bir failin yapacağı şey, her tahtada oynatabileceği her taşı için, e, yani her taşını oyn her taşı bir eylem. Yani her taşını oynatması bir eylem. E, her taşın oynaması sonucunda tahtanın aldığı şey bir durum. Yani tahta her zaman bir durum e, teşkil ediyor. Dolayısıyla her oynayan taş için, her oynayan taşın her hamlesinde yeni bir durum ortaya çıkıyor. Failin bir sonraki ham- hamleyi tayin edebilmesi için e, içinde bulunduğu durumun üret ve ürettiği durumun veya ürettiği durumun, yani içinde bulunduğu, yani şöyle içinde bulunduğu durum ile ürettiği durum arasından hangisinin bitiş durumuna daha yakın olduğunu temsil edebilmesi lazım. Yani şunu diyebilmesi lazım. Ben şu anda mı daha iyiyim yoksa bir sonraki hamleyi yaptığımda mı daha iyiyim? Daha iyi bir durumdayım. Bunu yapabilmesi için durumları değerlendirmesi, değerlendirebilmesi gerekiyor. En sıklıkla yapılan yöntem bu değerlendirmeyi yaparken yani en sık kullandığımız yöntem içinde bulunduğum durumla, yani verilen durum ile içinde bulunduğum demeyeyim, verilen durum ile e, bitiş durumu arasındaki e, bitiş durumu arasındaki mesafeyi ölçmektir. Ve şunu deriz. Ben şu anda mı daha yakınım, bir sonraki e, bir sonraki eylemi gerçekleştirdiğimde oluşan durumdaki halde mi daha yakınım? Bunu deriz. Bunlardan hangisine daha yakınsam onda kalırım. Yani mevcutta daha yakınsam mevcutta kalırım. İlerisinde daha yakınsam bir sonraki hamleyi yapar ve e, orada e, kalırım. Dolayısıyla bu söylediğim çerçeve bütün failler için geçerli.